Okula giden çocuk var mı?
Yok maalesef yok.
Torun filan? O da yok.
Küçük daha bebek.
Bebek diyorsun.
Aha, bebek.
Efendim şimdi biz insanlara soruyoruz böyle çocuğu okula gidenlere. Şu sütü alır mısınız be? Bu süt kaç paradır beslenmeye koysak?
Vardır on lira on beş lira.
Evet, bu iki yüz milimlik bir süt on bir lira.
Biliyorum, doğrudur. Büyüğü var yirmi beş lira.
Evet. Aileler ne yapacak böyle, bu durumlar nedir?
Vallahi beni söylettirme. So- Soğuk hava.
Lütfen söyleyin.
<laughs> Silivri.
Neresi soğuk? Silivri değil artık orası, Marmara.
Marmara'ya götürürler.
Ha? Güzel.
Çok daha doluyum ya.
Püfür püfür esiyor.
Çok doluyum.
Nasıl dolusunuz anlatın lütfen.
Yani ekonominin yani biliyorsun yani benim söylemeye herkes şikayetçi değil misin? Ben, ben değilim.
Makarnaya da yüzde yirmi zam geldi.
Beter olsunlar.
Kim beter olsun? Biz de beter oluyoruz.
Ya tabii ki oluyoruz. Yaşayana kuruyana da yani yapacak bir şey yok. Ya ne yapayım yani herkesin en klasik lafı oldu ya, yapacak bir şey yok yani.
Yapacak bir şey yok.
Var da bu koyunlara güdemiyorsun yani. Çoban.
Hangi koyunları?
Bu oy veren koyunlar.
Tövbe diyelim ya.
<laughs> Bak beni söyledin.
Tövbe diyelim.
<laughs> Estağfurullah da öyle olsun.
Sana bir soru. İki yıl, üç yıl evvelki bakanımız demişti ki Pakdemirli, en çok sığır Türkiye'de var demişti. Bu kadar sığır var, biz bu sütü niye böyle pahalı içiyoruz?
Sığır mı? E, şey yok, yem pahalı, çiftçiye, çiftçiye para vermiyor.
Yani
Anca hayvanlarını kesmekten başka bir şeye kalmadı yani.
onlar da hayvanı kesiyordu.
E, muhakkak tabii ki.
Akşama ne yapıyorsun?
Vallahi komşuyla ortaklaşa bir şey yaptık, yedik.
Ne yaptınız? Komşuyla ortak mı yapıyorsunuz artık?
<laughs> Ya yaptım, bugün misafir gelmiştim.
He.
Ortak bir şey yaptım.
Eve misafir alabiliyorsunuz mu bol bol?
Vallahi yok artık, elimize bakıyoruz ne verelim diye birisine. Bakılıyor yani, artık gözümüz daraldı. Ben mesela benim annem çok bol bir, eli bol bir anneydi. Ben de onun kızıyım, gene öyleyim ama yani bir çağırırken ikincisi insan tereddütte kalıyor yani gerçekten yani ne sunacağını bilmiyor. Bilmiyorum anne, sen nasıl diyeyim sana.
Akşam komşu gelse şöyle bir poğaça yapsan, bir kısır yapsan,
Yapamayız ki. Yapamayız ki. Sütü, fırını, fırın çalışmaya ödümüz kopuyor.
o da onu da yapar. Aman Allah'ım.
Elektrik, su.
Türk kadının durumu zor.
Maalesef, maalesef.
Teşekkür ederiz. Ne yapalım?
Ne yapalım? Hangi kanalda?
Düzelir inşallah. Aha burada. U B Haber.
Ha, çok düşerim.
Facebook'ta falan. Tamam mı? Teşekkür ederim.
Na, na düşerim.
Şöyle bir röportaj. Çocuk sizin mi? Allah yardımcınız olsun.
İkisi de benim.
Efendim nasıl geçim durumları?
Geçim durumları yok. Geçinemiyoruz.
Bundan geçinmek zor biraz.
<laughs> Çok zor.
Çok.
Çok zor. Bunun boğazına yetişemiyoruz.
Adı ne bunun?
Kuzey Arel.
Kuzey Arel.
Arel.
Şuna bak hele bir Allah aşkına, hem yakışıklı.
<laughs> Evet. Bak emzik istiyor. Bezi de var.
Emzik derken emiyor mu hala?
Emzik evet emiyor.
Anne sütü alıyor.
Hayır hayır anne sütü değil.
Ha, ha.
Emzik. Normal emzik.
Verin bence.
Yok.
Efendim ne emzik yok attınız.
Hayır, evet.
Efendim çocukların durumu nasıl? Gıdaya ulaşabiliyorlar mı rahat?
Yani şöyle, Allah'a şükürler olsun, hani iyi, biz şey yapabiliyoruz yani e, alabiliyoruz ama mesela alım gücü alamayan olmayan komşularım falan var. Yani burada şey diyorum hani hani ya Rabbim herkese gerçekten hani eşitlik. Ya bu komünizm oluyorsa diyorum ki hani komünistim ben diyorum o zaman.
Evet.
Çünkü ben gerçekten eşitlik ve adaletten çok yanayım. Hani herkes eşit olsun. Ben alabiliyorsam komşum da alabilsin. Anlatabiliyor muyum?
Size bir soru.
Evet, buyurun.
Şu sütü çocuğunun okul beslenmesine koyan bir adam bu süte ne kadar öder? iki yüz milim.
Dur, ne kadar biliyor musun? Ben bunu biliyorum çünkü benim çocuğum şey yapıyor.
Evet. Evet.
Yani ee, iki dolar yedi buçuk <laughs> marka vermiş oldum ama evet on bir on iki T L Migros'ta.
on bir T L. Evet. Nedir efendim çocuğa her gün süt koysa sadece?
Yok, o olmaz. O olmaz zaten. Şimdi benim çocuklar okula gitmiyorlar. Hani farklı giderleri var. Bezi, maması falan ama e, ama okula gidenler için mesela düşünüyorum. Çok zor. Yani Rabbim gerçekten yardımcıları olsun.
Mutfakta durumlar peki, durumumuz iyi demenize rağmen siz de sıkıldığınız oluyor mu?
Ya herhalde ki illaki bir, bir yerde bize tıkınıyoruz da hani iyi derken çok şükür yani gidiyoruz hani bir şekilde.
Evet.
Hani mükemmel değiliz.
Şükrettikçe artar diyorlar.
E yani herhalde ki, herhalde ki Allah şükürler olsun.
Evet. Peki e, gelecek üç ay dört aylık süreçte ne olur mesela? Bu kaç para olur?
üç aylık dört aylık süreçte mi bilmiyorum, fiyatı değişmez. Değişse de en fazla on beş lira olur. İki tane aldığın takdirde otuz lira gitti. Günlük kafadan otuz lira gitti zaten. Yani en basiti bak, en basitinden bakıyorum ben.
Efendim peki oyu kime verdiniz?
AK Parti'ye verdim ama çok pişmanım. İnanılmaz derecede pişmanım.
Hangi gerilimle verdiniz?
Hangi gerilimle verdim? Gerilim demeyelim de e, tabir olarak evet, hangi motivasyonla verdim?
Hangi motivasyonla verdiniz?
Daha iyisini bulamadım. Tekrar olsa gerçekten vermeyeceğim. Çünkü hani biz ailecek AK Partiliyiz ama bitti. AK Parti benim için bitti. Çünkü vaatlerin hiçbirisi bir kere yerine gelmedi. Kiracıyım. on bin lira kira veriyorum. Başka bir yere bakacağım. on iki bin liradan aşağı. Bak en basiti bir gece kondu. on iki bin liradan aşağı yok. Hani
Düzelteceğiz demişlerdi.
düzelteceğiz demişti. Kiralarda düzenleme yapacağım demişti. Ee, bir şey de daha demişti.
Asıl pahalılığı otuz Mart'tan sonra öldüreceğiz dedi bu yerel seçimlerden sonra.
Hiçbir şey yapmadı.
Artık inanmıyor musun?
Ya hiç aa, yok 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 bitti bitti.
O zaman koskocaman
Bitti benim için bitti. Bitti. Ve benim e, hani şey e, böyle konuştuğum gene AK Partili olan arkadaşlarım da mesela mitinglerde benim bu e, akraba kısmım mitinglerde en önde gidenlerdir. E, onlar da çok pişman şu anda.
Kılıçdaroğlu'yla atıyorum.
Asla Kılıçdaroğlu da değil ama. Asla değil.
Bu pişmanlığa rağmen.
Hayır, asla değil.
Ne yaptı bu adam mı?
Yok, asla değil. Kılıçdaroğlu değil. Ne yapacağım? Boşa atacağım. Asla hiçbir partiye vermeyeceğim.
Anladım.
Yani hiçbir partiye vermeyeceğim.
Kılıçdaroğlu'na on.
Yok. Ha, e, neydi yerine gelecek olan şey? Muharrem İnce miydi?
Ekrem.
Vardı ya. Hayır, hayır, hayır. Ekrem değil, ötekisi.
Muharrem İnce.
Ha, Sinan Oğan. O muydu aday olan? Kimdi? O olsaydı mesela, yani eğer o olursa, ama Kılıçdaroğlu değil. Eğer o olursa ondan devam.
Ama AK Parti'ye kesin vermem.
Yok, hayır, asla bitti.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Lütfen buyurun.
Rica ederim. Çok mersi. Kolay gelsin.
Çok sağ olun. Oku, okula giden çocuk var mı?
Yok.
Yok. Peki gidenlerin durumunu takip ettiğiniz oldu mu hiç yakınlarınızda?
Ailemde var.
Ailede var.
Hı hı.
Kırtasiye masrafı ile ilgili size dert yandılar mı?
Ucuzluk aradıklarını biliyorum.
Ucuzluk arıyorlar. Bizim ülkemiz zaten yeterince ucuz bir yer.
Evet.
Evet.
Ne kadar ucuzuz.
Çok ucuz.
<laughs> Çok ucuzuz.
Zaten bizim üzerimizde bir İngiltere bizi kıskanıyor biraz.
Bilmiyorum, bence de İngiltere, İsviçre kıskanıyor olabilir.
Kıskanıyor, kıskanıyor. Size bir soru. Efendim şu sütü tutar mısınız?
Tuttum.
Bu sütü çocuğunun beslenmesine koyan bir aile bu süte ne kadar ödüyordur?
Şu anda bu on beş T L var mıdır?
O kadar kötümser olmayın.
Daha mı ineyim?
iki yüz milim on bir T L.
Ha, süper.
Bunu çocuğunun çantası.
Ne kadar ucuz.
Evet. Oysa iki üç yıl evvelki bakanımız en çok sığır Avrupa'da Türkiye'de var demişti. Madem bu kadar sığır var, bu sütü niye bu kadar pahalı içiyor?
<laughs> Kapitalizm ne oluyordu? İneği aldılar, sütü bize satıyorlar. Bu haldeyiz.
Durumlar nasıl?
Bizim mi?
Hayatın, Türkiye'nin, her şeyin.
Mutsuzuz.
Mutsuzuz. Sahi soruyorum, sabah uyandığınızda mutsuz musunuz?
Mutsuzum.
Sebebi ne?
Ekonomi
Sadece ekonomi mi?
en büyük sebep.
Ekonomi.
Evet.
Gidişatı düzeltebilirler mi?
İnşallah onlar düzeltir. Başkası düzeltemez.
Onlar derken?
Yani şu andaki mevcut hükümet.
Düzeltemez diyorsunuz.
Onlar düzeltmeli.
Düzeltmeli diyorsun, özür dilerim.
Evet.
Düzeltebilirler mi? Ne kadar sürer? Kaç ayda düzeltirler?
Bilmiyorum yani, örnekleri vardır. Demek ki düzeltmeye çalışıyorlardır.
Düzeltmeye çalış. Ev hanımısınız.
Değilim.
Çalışıyorsunuz.
Evet. <laughs> Ne kadar?
Ne kadar maaş?
Türkiye şartlarına göre mi?
Evet. Bak abi geçiyor.
Yoksa kapasiteme göre mi? <laughs>
Siz, siz kendi maaşınızı söyleyin.
Maaş yani tatmin edici değil. Devlet memuruyum. altı yüz elli yediyim.
Ha, devlet memurusunuz, bir de eleştirirseniz.
Senin yüzünden bilmiyorum bana ne olur. <laughs> Ben hükümeti seviyorum falan, inanıyorum.
Türkiye
Bizi kurtaracaklar.
ha, Türkiye Cumhuriyeti Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne taraf, modern hukuk, modern e, demokrasinin zirvede olduğu bir yer.
Evet, istemiyor muyuz ülkemizin daha güzel olmasını? İstiyoruz.
Bizden daha güzeli yok ki.
Ben de inanıyorum. Ben Avrupa görmüş bir kadın olarak bence Türkiye gibisi yok.
Hukuk konusunda bizden daha güzeli yok.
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 Değil mi?
<laughs> Sen ne yapıyorsun? <laughs> Kolay gelsin.
Size de sağ olun.